Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Altus blender seti aldım. Onu tanıtacağım. Aslında kutuyu açtım, gördüğünüz gibi böyle bir kutunun içinde bunlara sarılarak gelmişti. Açtıktan sonra aklıma geldi. Benim çırpıcım bozulduğu için bu blender setini alma gereği duydum. Geri içine yerleştirdim. Benim diğer blenderım var aslında. O 250 volt, bu 700 watt. Bunu deneyeceğiz. Şöyle bir çırpıcısı var. Benim çırpıcım kırıldığı için almıştım. Umarım memnun kalırız. Şöyle bir aparatı var, sürahisi. Bunlar sanırım milkshake falan yapmak için mi oluyor? Şöyle göstereyim. Bu da doğrayıcısı. Doğrayıcısı benim çok hoşuma gitti. Hani hem çekip hem şu anda açmaya çalışıyorum, zorlanıyorum. Doğrayıcısı benim çok hoşuma gitti. Bir iki soğanlık bir şey. Günlük çok rahat çekmeceye koyup çıkarabileceğim bir şey. Çok büyük bir haznesi yok. Şöyle iki tane, üç tane orta boy soğan attığın zaman rahatlıkla doğrayabilecek. Bir de her yere rahat sığar. Böyle çok abartılı bir haznesi yok. Bu da blender'ı. Blender'ını kullanmayacağım çünkü blender'ım var. Onun için şu anda bana lazım olan aparatı bu. Çok küçük ve sevimli. Bu da çırpıcısı. Benim için lazım olan buydu. Bunu isterseniz bir fişe takalım. Nasıl çalıştığını göstereyim size. Arkadaşlar bangonun üstüne geçtik. Şöyle hem çekiyorum hem oynuyorum misali. Fişe taktık. Şunu tek elimle nasıl yapacağım bilmiyorum. O tek elle de gayet rahat takılabiliyor. Şöyle turbo modu var. Bir de normal modu var. Normalde çalıştıralım. Bir de turbo modunda. Benim 250 watt diyeyim. Bütün işimi rahat gördüğüne göre bu 700 watt. Şunu şöyle yapayım bir de. Gördüğünüz gibi tek elle de kullanabiliyorum. Kullanamam sanıyordum ama çok mini, çok güzel. Şöyle de yapayım size. Çok sevimli. Gayet hızlı bıçağı. Kullanmadım. Açılışını size gösterdim. Memnunum. Boyutu benim için çok güzel ama kalabalık aileler için yetmeyebilir. Bana göre güzel. Günlük her aşamada, her alanda kullanabileceğim. Mesela bir tane domates doğrayacağım. Bana yeter. İki tane de yeter. İki soğan doğrayacağım. Günlük yemeklerimde zaten bir soğan kullanıyorum. İki domates kullanıyorum. Hani at içine geç. Gayet rahat ama kalabalık aile bunun için şişe yapmakta kullanmak isteyenler olabilir. Bu onlara yetersiz gelecek.
Şişe yapmak için kullanamazsınız. Şişe yapmak için önce doğramak gerekiyor. Bu size yetersiz. Günlük tek soğan doğruyorum. 2 domates doğruyorum. Bir patates geçirmek istiyorum derseniz size yeter. 2 soğanlık, 2 patateslik. Normal bir doğrama tahtası ve doğrama bıçağı gibi elinizin altında çok rahat kullanabileceğiniz. Ben az önce bakın tek elimle kullandım. Gayet pratik. Şöyle yaptığım zaman gördüğünüz gibi gayet pratik, hoş. Malzemesi de Arçelik servisine bağlı olduğu için hemen her yerde Arçelik Altus bayisi var. Hemen her yerde malzemesini bulabilirsiniz, bayisini bulabilirsiniz. Bunun için bu markayı tercih ettim. Umarım memnun kalırım. Şu an için gayet güzel, gayet kullanışlı, gayet de sevimli. Tek elle de rahat kullanabiliyorum. Şöyle size göstereyim. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi hem çekiyorum hem oynuyorum misali oturdu. At içine patatesini, soğanını. Hop, 2 dakikada hazır. Benim için önemli olan buydu. Bunun için aldım. Bu da gayet iyi çalışıyor. 250 wattı yaklaşık 10 senedir kullanıyorum. Gayet hiçbir şey olmamıştı. Bu da 700 watt. Ondan daha üstün bir kalite. Daha güzel, daha şık. Umarım bundan da memnun kalırım. Ben aldım. Tavsiye ediyorum. Özellikle belirtiyorum. Arçelik markası Arçelik'e bağlı olduğu için her yerde Arçelik servisi var. Servise gönderip aylarca beklemenize gerek yok. Arçelik servise götürdüğünüz zaman malzemeyi hemen temin edebilirler. Benden bu kadar. Ben memnunum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.